2022 ortalarında çıkış yapan New Jeans, Kore Marka İtibarı Araştırma Enstitüsü'nün aylık listelerinde hızla yükseldi. Aynı yılın Aralık ayında kız grubu marka sıralamasında bir numaraya ulaşarak çaylak bir grup için olağanüstü bir başarı imza attı. 2023 yılı boyunca da bu hakimiyetlerini sürdürdüler ve çoğu ay boyunca bir numaradaki yerlerini koruyarak müzik ve performanslarıyla övgü topladılar. Ama 2024 yılı beklenmedik bir düşüşü beraberinde getirdi. Yıla kız grupları listesinde ikinci, şarkıcı listesinde ise 9. sırada başlayan New Jeans, Şubat ayında kız grupları arasında 7. sıraya geriledi ve Haziran'da şaşırtıcı bir şekilde 23. sıraya kadar düştü. Şarkıcı sıralamasındaki düşüş daha da dikkat çekiciydi. 90. sıralamaya gerilemeleri önceki başarılarıyla tezat oluşturuyordu. Bu düşüşün zamanlaması Minhee Jin ve Banhee Hyuk liderliğindeki HYBE ve ADOR arasındaki anlaşmazlıkla örtüşmesi spekülasyonlara yol açtı. Ama New Jeans ve üyelerinin internette yarattığı etkileşim ve marka anlaşmaları sayısı göz önüne alındığında birçok netizen mevcut düşüş sıralamalarının manipüle edilmiş olacağına inanıyor. 23. ve 90. sıraların hatalı veya kasıtlı olarak olumsuz bir imaj yaratmak için manipüle edilmiş olabileceği düşünülüyor. 25 Haziran'da YG Entertainment Baby Monster'ın resmi çıkışından sadece 3 ay sonra yayınlanacak olan Forever müzik videosunun fragmanı yayınladı. İlk teaser fotoğraflarının zarif ve koyu tonunun aksine video 7 üyeyi lüks bir otel ortamında göz alıcı bir şekilde sergiliyor. Akılda kalıcı ritimlerle bezeli fon müziği büyük beğeni toplarken hayranlar arasında YG Entertainment'ın sonunda Baby Monster'ın imajına özen gösterdiği yönünde umutlar yeşerdi. Ancak Forever'ın güçlü ritmi bazı çevrelerden Blackpink'in hit şarkısı Ddu-du-ddu ile benzerlik taşıdığı yönünde eleştirilere sebep oldu. Bazı hayranlar ipuçlarının açıkça farklı olduğunu savunurken diğerleri benzerliği reddetmedi. Benzer şekilde hayranlar tarafından fark edilen bir diğer detay ise Blackpink'in çıkışından önceki bir fotoğrafta üzerinde Baby Monster yazan çantaların yer aldığı bir görüntünün yeniden ortaya çıkması oldu. Her iki grubun fotoğrafları yayınlandığında internet kullanıcıları heyecanlandı. Baby Monster ve Blackpink'i buluşturan bu detay bazı hayranlar tarafından kasıtlı bir gönderme olarak yorumlanırken bazıları ise şirketin sadece aksesuarları yeniden kullandığını öne sürdü. Bazıları şarkının kulağa hoş geldiğini düşünse de Baby Monster'ın kendi yolunu çizmesi ve taklit olarak algılanmaktan kaçınması gerektiği yönünde görüşler de var. Twice'tan Nayeon ABCD şarkısıyla geri dönüş yaptığı sırada sadece idolün kendisi ve etkileyici dans adımları değil, aynı zamanda performanslarda öne çıkan bir yedek dansçı da hayranların dikkatinden kaçmadı. Kim Taehyun adlı dansçı sahnedeki duruşu ve görselliğiyle hayranları kendine hayran bıraktı. Hatta hayranlar tarafından Taehyun'u sahnede takip eden kameralar için özel çekimler oluşturuldu. Koreografiye erkeksi bir hava katan Taehyun'un fotoğraflarındaki yakışıklılığıyla K-pop idollerinden farkı olmadığı yönünde yorumlar var. Bazı hayranlar Taehyun'u daha önce G-IDLE ve XG gibi idollerin de yedek dansçılığını yapması sebebiyle tanıdıklarını belirtti. Sektördeki birçok kadın ve erkek idolün başka gruplarda dansçı olarak staj yaptıktan sonra kendi gruplarında çıkış yapmış olması Taehyun'un da yeteneği ve görselliğiyle gelecekte bir idol olup olmayacağı sorusunu akıllara getiriyor. Daha fazla gelişme için kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma.